Şükür. Gaffur, kocacığım. Haydi uyan.
Beş dakika daha yatacağım saniye.
Olmaz gülüm, haydi. Haydi İhsan'ı bekler, haydi.
Beş dakika daha yatayım saniye.
Ay. Kalk lan. Kalk, kalk, kalk. Uykuya halleniyorsun ya.
Ya uyuyan adamın üstünden niye çekiyorsun yorganı ya? Sen ne kadar kalpsizsin ya.
Anacığım senin beyin hapiste, hapiste. Sen gidip işlerin başına duracağına burada camışlar gibi uyursun ya.
Allah Allah.
Kalk diyorum. Allah Allah.
Ya bey hapiste diye uyku mu uyuyamayalım saniye he? Adam kaç sene yatacak bilmiyoruz ki. Alış artık alış. Demir Bey yok.
Ya dusuz dusuz konuşursun ya. Ne biliyorsun? Belki ceza almayacak, belki hemen çıkacak.
Nasıl almayacak saniye? Nasıl almayacak ya? Kız Sait'i vurmuş ha. Yatacak içeride. En az yirmi yıl yatar.
Anacığım, Şermin Hanım dedi ki, Demir yapmış olsa bile hapis yatmayacak. Tutarlar birini, onun yerine o yatar dedi.
Şermin Hanım boş boş konuşuyor saniye ya. Kolay mı öyle yerine başkasını yatırmak? Kolay olsa Fekeli sokardı yerine birini yatırtırdı. Adam girdi, yirmi sene yattı saniye. Bu da yatacak. Paşa paşa yatacak.
Ay yok vallahi sen böyle konağın başına geçeceğim, yok buraların patronu olacağım diye yükseliyorsun ama aa. Koskoca Demir Yaman. Yatsa yatsa iki sene yatar çıkar.
Fena mı? İki sene. İki sene meydan bize kalacak. Büyük hanım yaşlı zaten. Koca konağı mı idare edecek? Sırları var. Hepsini de biz biliyoruz.
<laughs> Sen de şirketin <laughs> başına geçeceksin değil mi?
Ben şirketin başına ne geçeceğim? Benim işim değil ki. Konakta kahyayım, yeter bana.
Allah Allah. Daha dün diyordum ben şirketin başına geçeceğim diye. Ha? Ne oldu? Büyük hanıma söyledim. O da senin ağzının payını verdi değil mi? Ha? Ha?
Ya bırak.
Gaffur. Bunların soyadı Yaman Yaman. Her türlü beladan kurtulmasını bilirler.
Vallahi Saniye ben sana laf yetiştiremeyeceğim. Karnım çok aç. Kız git bana iki tane yumurta kır ama göz göz olsun. Üstleri de güzel pişsin.
İyi. Allah Allah. Kırmıyorum.
Niye?
Oldu. Başka?
Ya açım ha. Sen kırınca daha güzel oluyor sana. Ne olur?
Yok anacığım. Kırmıyorum anacığım. Kırmıyorum.
Biraz da peynir çıkar ha.
Yok vallahi kırmıyorum.
Ya niye kırmıyorsun ya?
Yok vallahi kırmıyorum ya. İşim gücüm var.
Kız sen kırınca daha güzel oluyor ha. Ne olursun karnım çok aç ha.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.